Kız yeni kocasının evinde ilk kez kaldı. Uyuyamayacak kadar gergindi. Gecenin bir yarısı sessizce yataktan kalktı ve kocasının kollarına atıldı. Heyecanla onu ısırdı ve tatlı olduğunu söyledi. Ancak o anda kocası kızın uyurgezer olduğunu fark etti. Ertesi gün kocası ona rüya görüp görmediğini sordu. Kız çok şaşırdı. Büyük bir karpuz gördüğünü ve ondan bir ısırık aldığını rüyasında gerçekten gördüğünü söyledi. Kocasının gülümsediğini görünce uyurgezer olduğunu anladı. Kocasının bunu aldırmadığını duyunca mutlulukla gülümsedi. O gece kız yine uyurgezer oldu. Onu karşısında görünce kocası mutlulukla kollarına aldı. Kahvaltı sırasında kız çok utanmıştı. Kocasına kapıyı kilitlemediğini dikkatlice açıkladı. Kocası ise hafifçe gülümsedi. Çünkü kapıyı özellikle kilitlememişti. Onun uyurgezer bir şekilde odasına gelmesini bekliyordu. O gün kız uyurgezer numarası yaptı ve kocasının gerçekten kapıyı hiç kilitlemediğini fark etti. Kocasının uykuya daldığını görünce sessizce yatağına tekrar girdi. Kocası onu yine sıkıca kollarına aldı ve her gün uyurgezer olmasını, böylece her gün onu kucaklayabilmeyi dilediğini söyledi. Kız kocasının onu gerçekten sevdiğini anladı. Onun sırtındaki yarayı gördüğünde 5 yıl önce kendisini yangından kurtaran kişinin o olduğunu fark etti. Kocasının yüzüne dokundu ve o andan itibaren onu tüm kalbiyle sevmeye karar verdi.